Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten efsane ötesi bir soru seçtim. Soruyu arkadaşlar kurumdaki öğrencilerimden Kaan sordu bana. Buradan da Kaan'a selamlarımızı gönderelim ve bu çözümü arkadaşlar Kaan'a göndermiş olalım. Şimdi arkadaşlar bakın soru gerçekten efsane zorlukta. Soruyu okuyorum. B büyüktür bir olmak üzere. F logaritma B tabanında kök x eşittir x artı b olduğuna göre f eksi dört artı nokta nokta f beş toplamının değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar soruyu okuduğumuzda f eksi dördü bulabilmek için ne yaparsınız? İçeriği eksi dörde eşitlersiniz. Eşitleyelim isterseniz. Bakın logaritma b tabanında kök x değerini ben burada eksi dörde eşitlersem ve ben burada x'i çekmek istersem x ne gelir arkadaşlar? Görüyoruz ki b üzeri eksi sekiz gelir. Devam ediyorum bakın. Eksi üçe eşitleyeceğim. Logaritma b tabanında kök x değerini eksi üçe eşitlediğimde gereken işlemleri yaptığımda görüyorum ki tekrardan x değerinin b üzeri eksi altı geldiğini buluyorum. Ne yapacağız hocam? Hepsini yapacak mıyız? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Bakın nokta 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 desem son olarak f beşi bulmaya çalışsam logaritma b tabanında kök x değerini beşe eşitlesem buradan ne gelir arkadaşlar? X değerimiz b üzeri on gelir. Tamam, bunları buldum. Nasıl kullanacağım? Ben burada eğer e, f fonksiyonunda x gördüğüm yere b üzeri eksi sekiz yazdığımda içerisinin, içerisinin zaten eksi dörde eşit geldiğini bulmuştum. Bunu hadi gelin bunu sağ tarafta da yapalım arkadaşlar. Bakın x gördüğüm yere b üzeri eksi sekiz yazıyorum. B üzeri eksi sekiz bölü b üzeri eksi sekiz artı b. Bunu buldum. Şimdi f eksi üçü bulalım. X gördüğüm yere b üzeri eksi altı yazıyorum. Bakın b üzeri eksi altı bölü b üzeri eksi altı artı b yazdım. Nokta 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 son olarak x gördüğüm yere b üzeri on yazarsam f beşi bulmuş olurum. B üzeri on bölü bakın arkadaşlar b üzeri on artı b değeri geldi mi? Geldi. Tamam, soru aslında benden bu eşitliğin kaça kaç geldiğini sormuş oluyor. Buradan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar aslında bu soru bundan sonra da çok zor. Buraya kadar getirdikten sonra acaba ne yapabiliriz? Bakın şimdi bu tarz durumlarda ee, paydaların eşitlenmesi gerçekten çok ama çok zor olan durumlarda şunu düşünün arkadaşlar. Baştaki ifadeyle genelde sondaki ifadeyi toplayın. Ya bunlar toplamları bire eşit gelir ya da bunların toplamlarından bir şey gelebilir deyip e, bir şey bulabiliriz. Ben o yüzden baştaki ifadeyle sondaki ifadeyi topluyorum. Bakalım acaba ne gelecek? Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Bunu daima yapmaya çalışın arkadaşlar. Bakın toplamadan önce de ilk önce sondaki ifadeyi ben hepsinde de yukarıda da aşağıda da B ortak olduğu için B ile sadeleştiriyorum. Ne geliyor bakın. B üzeri dokuz bölü B üzeri dokuz artı B geldi. Yani aslında böyle bir şey yok. Böyle bir şey var. Ben bununla bunu toplayacağım. E, paydaları eşit değil. Paydalarını eşit yapmak için ben ne yaparım? E, bu denklem, bu rasyonel ifadeyi B üzeri sekizde hem payını hem paydasını çarparım. Bakın payını da B üzeri sekizde çarpacağım. Paydasını da B üzeri sekizde çarpacağım. Ne geliyor?
bir bölü B üzeri sekiz ile B üzeri sekizi çarptım. bir artı B ile B üzeri sekizi çarptım. B üzeri dokuz. Bakın bu ikisini toplayacağım demiştim. Ben bu ikisini toplarsam ne geliyor? B üzeri dokuz artı bir bölü B üzeri dokuz artı bir. E bu da ne yaptı arkadaşlar? bir yaptı. Ben size ne demiştim? Zaten toplamları genelde bunların bir yapar arkadaşlar bu tarz sorularda. E arkadaşlar bunu diğerleri için de kendiniz geldiğini, bir geldiğini görebilirsiniz. Mesela f eksi üç ile buradaki f dördü toplarsam gene ne gelmek zorunda? bir gelmek zorunda. E bu şekildeki ikililerden kaç tane var arkadaşlar bu toplamın içinde? beş tane var ve her biri beşe eşit olduğu için sorumuzun doğru cevabı bu şekilde beş gelmiş oluyor. Gerçekten mükemmel ötesi bir soru. Kaan da bize böyle bir soru sorduğu için teşekkür edelim. Ee, yarın da arkadaşlar o çok beklenen e, bisikletli parabol sorusunu çözeceğim kanalda. Söz veriyorum. Babalar verdikleri sözleri tutarlar arkadaşlar. Yarın o kanala geliyor. Diyelim hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.